Öf. Bu niye geldi buraya ya yine? Öf, senin benimle ne derdin var? Ha? Sen benimle ne derdin var benimle? Ha? Niye derdin var benimle? Ha? Ne derdin var? Aa bak ışık da kapanıyor bak. Işık da kapanıyor. Işık da kapanıyor bak. Ben seni bu evden kovmadım mı? Ha? Seni bu evden ben kovmadım mı? Sen bunu bana söyle. Ha? Ben seni bu evden kovmadım mı? Artık bak. Bu evden defol bak. Şeyini sıkmaya çalışıyorum ama olmuyor. Öldü galiba bu. Aha, öldü galiba. Öldü galiba. Öldü kesin bu değil mi ya? Ölmüştür bu. Ölsün gebersin. Bana ne ya? Ölsün gebersin ya. Aa, ben buna niye bu kadar dert ediyorum ki? Üf, ölsün gebersin ya. Ölsün gebersin. Bana ne ya? Ölsün gebersin. Ölsün gebersin.